Allah'ım hayatın da ölümün de en hayırlısını, en güzelini bize nasip eyle. Ya Rabbi hayatımızda bizi azdırıp saptırma. Son nefesimizde şaşırtma ya Rabbi. Müslüman olarak ölmeyi, teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin diyen Hazreti Yusuf'un duasıyla sana yalvarıyoruz. Allah'ım bizi salihlerle beraber yaşat ve Müslümanlardan olarak dirilt ya Rabbi. Salihlerden biri olarak haşreyle ya Rabbi. Canımızı Müslüman olarak al ya Rabbi. Evlerimize, yuvalarımıza, ülkemize, dünyamıza huzur ver ya Rabbi. İyi ahlaklı insanları sen çoğalt ya Rabbi. Zalimlere, kötülere fırsat verme ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara deva ver ya Rabbi. Gönlümüzün taşıyamayacağı, omzumuzun taşıyamayacağı, aklımızın taşıyamayacağı, malımızın taşıyamayacağı ağır yüklerle bizi imtihan etme ya Rabbi. Allah ekonomisi bozulmuş, durumları kötü hale düşmüş, yeryüzünde ve ülkemizde ne kadar kardeşimiz varsa helalinden rızık kapılarını sen aç ya Rabbi.